Evrim doğanın yasasıdır, her tür bir adaptasyon, bir deneyim. Zamanla değişir, genetik kodla doğal seçilim hayatta kalmanın anahtarıdır. Milyonlarca yıl evrimsel bir yolculuk. Genetik mutasyonlar her türün sırrı. Doğal seçilim, hayatta kalma mücadelesi, genetik çeşitlilik türlerin temeli. Zayıf düşer, güçlü hayatta kalır. Her yeni nesil bir evrimsel değişim. Farklı çevre, farklı adaptasyon. Genetik kodlar türlerin dönüşümünü yazıyor. Doğal seçilim, evrimin gücü. Her nesil genetik bir şans, adaptasyon şart. Yok olursun, yaşamak için değiş ya da kaybolursun.
Evrim hep gelir, evrim hep gelir, evrim hep gelir. Evrim hep gelir, evrim hep gelir, evrim hep gelir.
Darwin'in gözlemleri, evrimsel süreç, türlerin ortak atalarından evrilmesi, genetik varyasyon, temel yapı taşı, mutasyonlar zamanla yeni yollar açar. Bir kuşun gagası, bir balığın yüzgeci, her özellik bir adaptasyon, bir çözüm. Çevreye uyum sağlamak, hayatta kalmanın kuralı. Genetik sürüklenme türlerin kaderi. Her birey farklı genetik bir yapıya sahip. Mutasyonlar yeni özellikleri meydana getirir. Bu süreç milyonlarca yıl süren bir değişim. Adaptasyonla türler kendi yolunu bulur. Bir tür kaybolur, diğerine yer açar. Genetik çeşitlilik geleceği şekillendirir. Evrimsel basamaktan basamağa her tür hayatta kalmak için evrilir. Darwin'in teorisi bugün geçerli. Evrimsel süreçler tüm türleri etkiler. Doğal seçilim çevresel faktörlere dayanır. Uyum sağlamak yeni özelliklerin gelişmesini sağlar. Genetik miras her nesilde aktarılır. Her tür bir çeşitlenme, her nesil farklıdır. Yaşam ağacının dallarında yeni türler oluşur. Adaptasyonla şekillenir, evrimsel yolculuk devam eder.
Evrim hep gelir, evrim hep gelir, evrim hep gelir. Evrim hep gelir, evrim hep gelir, evrim hep gelir.
Darwin'in gözlemleri, evrimsel harita, her tür bir yolculuk, bir dönüşüm sırası. Genetik kod, türlerin mirası. Evrimsel süreç doğanın yarattığı bir mucize.
Evrim hep gelir,
Ya da kaybolursun.
Gelir, evrim hep gelir, evrim hep gelir.
Ya da kaybolursun.
Gelir, evrim hep gelir, evrim hep gelir.
Darwin'in gözlemleri, evrimsel harita, her tür bir yolculuk, bir dönüşüm sırası. Genetik kod, türlerin mirası. Evrimsel süreç doğanın yarattığı bir mucize.